Merhaba arkadaşlar, ismim Gökhan Gök, Gazetecilik alan tanıtımına hoş geldiniz. Gazetecilik alanı, gazeteler, televizyonlar, radyolar, dergiler gibi web siteleri alanında bilgi üreten, haber toplayan, haberi işleyen, haberi yazan, haberi dağıtan kurum ve kuruluşların yaptığı bir iş koludur. Günlük hayatta her gün karşılaştığımız, duyduğumuz, merak ettiğimiz, üstünde konuştuğumuz konular aslında birer haberdir. Twitter'dan Facebook'a, internet sitelerinden, sosyal paylaşım sitelerinden öğrendiğimiz bilgilerden tutun da televizyondan, radyodan, gazeteden karşılaştığımız, hatta onlardan duyduğu bilgileri bize aktaran insanların da bir nevi gazetecilik yaptığını söyleyebiliriz. Gazetecilik alanıyla ilgili meslek lisesi düzeyinde verilen temel dersler gazeteciliğin temelini, hatta gazetecilik alanında aslında yapılabilecek yan meslekleri de içine alacak şekilde çeşitlendirilmiştir. dokuzuncu sınıfta ilk olarak şu meslek dersleriyle karşılaşacaksınız. Temel gazetecilik, haber toplama ve yazma, temel fotoğrafçılık. onuncu sınıfa geçtiğinizde ise yine temel gazetecilik devam edecek. Temel fotoğrafçılık, etkili konuşma ve yazma, haber toplama dersleriniz olacak. on birinci sınıfta daha çok haber yazım tekniklerini, toplanan bilgileri habere dönüştürme üslubuyla ilgili bir eğitim alacaksınız. on ikinci sınıfa geçtiğinizde ise uzman gazetecilik, yayın türüne göre gazetecilik alanları, örneğin radyo, televizyon gazeteciliği, dergi gazeteciliği, ajans haberciliği gibi alanların bilgisini alacaksınız. Aynı zamanda haber görüntüsü çekimi, radyo, televizyon haberciliği ile ilgili bilgi alacaksınız. Ayrıca sayfa düzenleme, yani gazeteleri ve dergilerin mizanpajlarını, sayfa düzenlerini oluşturmayla ilgili temel bilgiler öğreneceksiniz. Gazetecilik lisesinden mezun olduğunuzda eğer bu alanda ilerlemek ve üniversitede devam etmek isterseniz, üniversitelerin iletişim fakültelerinin gazetecilik bölümlerinde eğitiminize devam ederek temel gazetecilik bilgilerinin üstüne daha akademik, daha profesyonel ve mesleğe geçiş sağlayacak bir imkan bulacaksınız. Gazetecilik alanında yüksek öğreniminize Türkiye genelinde yaklaşık yirmi civarında üniversitenin iletişim fakültelerinde devam edebilirsiniz. Lise düzeyinde aldığınız temel gazetecilik eğitiminin üstüne daha akademik, mesleğe geçişi sağlayacak, profesyonelleşmenize yönelik bir eğitimle gazetecilik alanında uzmanlaşabilir ve mesleğe atılabilirsiniz. Lise düzeyinde gazetecilik eğitimini tamamladığınızda habercilik yapan gazete, dergi, radyo, televizyon internet siteleri, çeşitli kamu kuruluşlarında ve özel sektörde, medya birimlerinde, halkla ilişkiler ve basın birimlerinde görev alabilirsiniz. Gazetecilik alanını tercih edecek öğrencilerin meraklı, ilgili, okumayı ve yazmayı seven, sosyal hayata, toplumsal yaşama ilgisi olan, toplumsal yaşamımızda karşılaştığımız problemler, sorunlar, iyi ya da kötü şeylere karşı hassasiyeti olan, bunlara müdahale etme, bunları değiştirme, düzeltme kaygısı taşıyan, sorumluluk, sabır ve girişkenlik özellikleri gerektiren bir meslek olduğunu söyleyebiliriz. İlgisi olan öğrencilerimizi gazetecilik bölümüne bekliyoruz.